Yeni bir videonun başlangıcını sekiz buçuk olması gerekiyor. Bu saatte yapıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Arkadaşlarım, <laughs> çok fena terlemişim. Ee, bu benim üçüncü turum. Şimdi bir tur daha döneceğim. Aletlerde çalışacağım ama ilk önce aletlerde çalışacağım. Ee, şey, bugün videonun başlangıcını yeminle bu saatte açtım. Yani bu yeni bir vlog. Bir dünden kalma falan herhangi bir şey yok. Bismillah dedik. Buralar tenha. Başınız döndü mü? Benim döndü. Ay kız döndü. Tövbe. Hadi dur kendime geleyim. Döneyim dedim de. Buralar tenha. Bu aylarda yani kışın bu zamanlar hep bu şekilde oluyor. Ama korkmuyorum. Çünkü hani şeyler falan açık. Ee, hani güvenilir bir yer. Allah yine kö- şey kötüye denk getirmesin. Ee, spor aletlerine çalışacağım. Sonra bir tur atarım eve. Ee, on bin adımı rahat geçer. Bir de şimdi eve kadar da yürüyeceğim. İşte o kısım sıkıyor. Gelirken neyse de Belgin'le konuştum. O da tadilata girdi. Allah işlerinde kolaylık versin. Sadece şey için girmişti. Duşakabin perde ile başlangıç yaptı. Sonra usta gelmiş. Fayanslarda şişiklik var. Hani ben buraya duşakabini yaparım ama hani sızıntı falan. Dedim Belgin, eve bir usta girdi mi? Bir de tadilat. Yeni bir şey koyduğun zaman öncekisi bir tuhaf duruyor. Bacım dedim, sen herhalde burayı komple yapacaksın. Aysun diyor öyle olacak herhalde. Ee, güzel bir şey ortaya çıkacak. Ee, Belgin dedi bitsin. Hani ben sana çekerim. Ee, kolay gelsin. Evi barkı dedim topla. Çünkü e, her tarafa felaket bir şekilde hani toz geliyor. Çok kötü oluyor. Şimdi benim iki tadilatım kaldı. Allah'ım nasip ederse inşallah. Çok güzel olacak. İki oda. Odaları hiç tadilattan saymıyorum ama yine de ev batacak. Mutfak. Mutfak en son oraya Mikail'le birlikte. İki odayı aslında ben şu an yaparım ama yok, şu an yorulamam. Düğünden sonra birazcık böyle saçma kaldı ama iki oda. Anca işte imkanlar doğrultusunda yaptık. Bu işleri yaptıracaksanız beklemeyin, yaptırın. İki ay sonra, üç ay sonra bile fiyatlar inanılmaz fark ediyor. Ben şu an yaptırsam diyorum Belgin'e üç yüzü de geçer. üç yüzü bulur. Bulur herhalde ya. Geçmez de bulur. Öyle kızlar. Spor aletlerine yaklaştım. Ben de durumlar böyle. Arkadaşım tadilata başladı. Allah kolay gelsin. Çekim yapar yollar bize. Bir bitsin. Fayans seçmeye gittiler. Ha, beni fayanstan. Beni fayanstan seçiyor. Beğenmiş canım benim. Sağ olsun.
Memnun kalacak. Ay nefessiz kaldım. Neyse. Spor aletlerinde çalışayım. Sonra zaten tur atıp çıkarız. Yeşil yandı. Ben yeşil yansa bile yine de güvenmiyorum. Ee, böyle bir kontrol şeyliğim vardır. Çünkü bazı kişiler ne yazık ki kurallara uymadığı için tam böyle arabalar durduktan sonra geçmeyi tercih ediyorum. Bir kontrol manyaklığım var yani. Of, şimdi bu Emre'yi bekliyorum. Onunla birlikte eve kadar yürüyeceğiz. Şu an telefonun şey kulaklık var. Kulaklıkla konuşuyorum. Sesim bir acayip gelmiştir, ona eminim. Kusuruma bakmayın. Belki şu an görüntü karanlık gibi olacak ama ışığı kapatmak zorundaydım. Bu sefer de ışık ve dışarının ışığı böyle yansıma yaptı. Ay duş aldım ama boynumun şurası e, hafif ağrıyor. İnşallah geçenki sefer gibi tutulmaz. Neyse, hastalığı şöyle bir köşeye hemen fırlatıyoruz. Hastalıktan konuşmayalım. Ee, rahatsız, ya, tabii ki rahatsızlıklarımız oluyor. Buradan da hasta olan arkadaşlarımız da varsa geçmiş olsun canlarım. Hani böyle sabah sabah dedim hani direkt öyle şey yapmayayım. Ee, şöyle cıvıl cıvıl videomuzu açalım. Bugün kızlar e, halinizi hatırınızı sordum inşallah. İyisinizdir canlarım. Herhangi bir yaramaz bir durumunuz yoktur. Ee, şey bugün file market açılıyor. Ee, pazar var. A yüz bir var. Ama file markete gitmeyi çok istiyorum. Emre'nin de on ikiden sonra işi varmış. Akşam beşe kadar. Artık olmazsa akşama giderim, bilmiyorum. Akşama sporum da var. Bugün yine güzel koşturmacalı geçecek. Her günümüz böyle dolu dolu geçsin. Zaten kar mar, eğer kar yağarsa, geçen sene zaten hiç yağmadı. Bir kere serpiştirdi gitti. Hani o, o havalarda diyorum ya, modum çok düşük, modum çok düşük. <laughs> Karamsarlıkla, karamsar bir e, şeye sokuyor, psikolojiye sokuyor kız. Şey havalar böyle kapalı havalar. İşte file markete Elif'i aradım, ona da ulaşamıyorum. Hani gider misin diye. Artık olmazsa akşama herhalde bir ışınlanırım. Olmazsa pazara giderim, bir şeyler yaparım ya, bakalım. İlk önce bir karnımı doyurayım. Ee, yumurta haşladım biz Emre ile ikimiz. Anol diyetteyiz. Diyet. Sağlıklı beslenme. Diyet demeyelim. Sağlıklı beslenme. Nasıl, bende fark görüyor musun? <laughs> Bir kere şey diyor. Erimişsin. Oo, çok kilo vermişsin. Öyle arkadaşlarım. Sarımsak şeyi çok seviyorum. Hmm, bir ekmeği var ya, baget. Sarımsaklı mıydı neydi? Geçen Berlin'de yediğimde çok güzeldi. Ekmekleri çok güzel kızlar. Bugün tutabilirsem tutacağım kendime. Gidersem. Öyle. Keşke İnegöl içinde kız açsalar kız. Tuttular Kozluca yolunda açtılar. Arabası olan gidecek veya orada oturan rahatlıkla gidecek. İnegöl'de oturanlar hep arabayla gidecek. Vallahi İnegöl'de açsana. Salatam da yok.
Biz geçen hafta pazara gitmedik ha. Ha, domatesler değil. Ha. Kışın tadı madı hep gidiyor. Ama ben yine alıyorum. Ne yapayım? Ben domatessiz, salatasız böyle bir tuhaf oluyor masa. Hepsinin de fiyatı fırlayacak yakında. Allah herkese geçim kolaylığı versin. Hadi kızlar, yumurtalarımız, domatesimiz, kahvaltılıkları çıkarttım. Peyniri de erittim. Kahvaltı yapıyoruz. Günümüze başlıyoruz. Gündüz izleyenlere günaydınlar. Akşam izleyenlere iyi akşamlar. Saçım da hiç olmamış <laughs> artık neyse. Şöyle bakıyorum da kendime. Ee, şimdi fileye gidecektik ya. O akşamüstü olacak. Ee, çünkü şu an çok kalabalık olur dedi. Anne boş ver dedi, gitmeyelim. Ay Yelda'dan mesaj geldi. Neyse bakarım. Şimdi pazara gidiyorum ama ilk önce para çekeyim. Ben yanımda nakit para bulundurmuyorum çok fazla. Çok az bulunduruyorum. Şöyle ne kadar çekeceğim? iki yüz üç yüz lira çekerim. Ee, çünkü taşıyamam. Emre de gelemiyor. Ee, kornişon turşu alacağım. Bir de birkaç bir şey alırım taşıyabileceğim. O kadar arkadaşlar. Başka da bir şey almayacağım. Elif de çağırdı. Gel dedi kahve içelim. Bir de Elif'in evinde güzel bir değişiklik oldu. Gel dedi, bir bakarsın ona da. Ee, sonra A yüz bire de gideceğim. Bir kavanoz bakacağım arkadaşlar. Tekrardan. Ay vallahi bugün yoğun. Koştur koştur. Neyse böyle günlerimiz yoğun geçsin de sağlığımız yerinde olsun. Hadi bakalım parayı çekeyim. <laughs> Geçen gün para çekiyorum var ya. <laughs> Mikail'in e, hani bana verdiği ekstra kart oluyor ya. Hani harcamalar için. Onu şey yapmışım, bankamatiğe sokmuşum. Kız bankamatik kartı veriyor, ben tekrar. Sonra Efe çalışıyor burada. <laughs> Abla dedi finans bankı koymamışsın dedi. Yapı krediye. <laughs> Ay vallahi orada bir güldük. Neyse düzelttik. Öyle arkadaşlar. Hadi görüşürüz. Hadi az kaldı yolumuz. Çok da böyle hani bir mesafe yok da. Şimdi ben pazara gideceğim. Onu göreceğim. Ay alamayacağım. Böyle taze taze. Aslında domat domatestir, salatadır. Neyse. Çok fazla yüklenemem. Zaten benim sağ kolum ameliyattan sonra yani iptal değil ama iş yaparken bir şey çırparken bile hemen böyle yoruluyor kızlar. O eski gücüm yok onda. Hani var da hani öyle yüzde yüz yok. Yine de hamdolsun her halimize. Şu an böyle almak istiyorum. Özellikle şu üzümü çok seviyorum. Ama işte yük etmeyeceğim ya. Tüh. Emre de yok. Mikail de yok. Ben geçen hafta buradan aldım. Ne kadar bakalım.
Geçen hafta elliye aldım. Bu hafta altmış olmuş. Ee, bu elli T L. Ne zaman toplandı?
Dün sabah e, on birden sonra.
Çürük çarık çıkmaz değil mi? Şöyle. Şimdi elli T L'ye aldım kızlar. Biberim var, almayacağım. Balık biber de kırk lira. Şu an bir düşünüyorum. Bunlar ne biberi böyle? Şey mi bu?
Balık biberi deniyor.
J, J ile başlıyor.
Kimi öyle diyor, kimi balık biberi diyor.
Bu ne kadar?
O da kırk olur.
Ee, şey, acı mı tatlı mı bu?
Hafif acı, acımsı da yani.
Ben bundan alayım ya. İlk defa yapacağım ben bunu şimdi.
Tamam, yeni istersen.
Tamam. Kızlar bundan alıyorum. Bu kalsın. Bu sene bunu yapmayacağım. Ha, ben mi alıyorum?
Bir zahmet doldurabilir misin?
Tamam. Arkadaşlar bundan yapan var mı aranızda? Bunun çekirdekleri çıkartılmıyor değil mi turşu yapar, yapılırken?
Ya kimi çıkarıyor, kimi çıkarmıyor.
Benim daha ağırlık yapmamam gerekiyor. Kızlar ben ne kadarlık aldım? E, balık biberi kırktı. elli beş T L'lik aldım. Şuradan da bir maydanoz. Ee, dereotu. Dereotu yirmi olmuş. Dur biraz az gezineyim. Taze soğan on beş. otuz kilo, aman <laughs> otuz, otuz kilo diyorum ben. Kilosu otuz T L'den salata aldım. Aslında bundan, bundan da turşu olur değil mi?
Olur ama çok uzun tutmayın abla.
Ha yap. Evet evet.
Genelde öyle bu yani kısa dönemli erir çünkü diyorlar. Ben de burada öğreniyorum yani.
Ha tamam.
Evet.
<laughs> Hayırlı işler. Ee, maydanoz alalım. Artık alayım ya. Ay dur, şurada bir taze soğan gördüm. Ne de güzel. Ne kadar taze soğan? on beş. Dereotu on beş mi? on dokuz T L. Şundan bir iki tane alayım. Küçük kavanoz var mı ki acaba? Bakın kızlar yağ sıçratmazlar. elli dokuz T L. Ay şu kavanozdan hiç yok mu? Bir de ayakkabılık kutuları da bakın pahalanmış. altmış T L olmuş. Uf, çok sıcak. Kaşıklık bu baharatlık ne kadarmış bu?
yüz seksen dokuz T L. Bu hafta da herhalde bunlar gelmiş. Şunu jöle kalıbı. Ha, musluk başlığı bakın ama bunlar zamanla paslanıyor şu kısımları, yani paslanıyor derken hani çok da kireç de bağlıyor. Ben işte bir musluk alamadım, bir alabilsem. Yani bir daha şöyle bir aparat takmam ya. Bu zamanla bir de kireçleniyor, sağa sola da fışkırtıyor. Memnunum, memnunum ama işte böyle ım, aksi durumları da var. Hani onu da söyleyeyim. Kurabiye kalıpları, şu ip rondo, pratik bas, yok basmalı rondo hem ama hem de ipli. Beslenme kabları, borcam. Şunlar herhalde geçen haftadan.
Vallahi keşke ben de okusam abla. Hiç yakınmam.
Götüreyim, götüreyim seni salı günleri. Vallahi. Çok da bir şey yok. Geçen hafta boncuk serisinin çay tabakları duruyor mu böyle?
Çay tabağı.
Hani böyle boncuk serisi.
Hayır, sadece şey duruyor. Kasesi duruyor hemen.
Kasesini aldım. Yok değil mi onda? Ha, tamam. Böyle kızlar. Hadi şimdi gideyim ben. Elif'e bıraktım e, şeyleri, pazardan aldıklarımı. Of Allah'ım bu ne sıcak. <laughs> İşte kedi beslemek isteyenler. Nerede top? O şey nerede? Yumak.
Ya çok büyük geldi Aysun. Beğenmedim onu.
Allah'ım şuna bakın. Elif'in kedisi.
Sessiz olalım lütfen, uyanmasın.
Ey Allah'ım ya Rabbi. Bas bakayım.
Kadın diyor ya, yaşından genç takılıyor, görsün şimdi. Bak, o bunlarla oynuyor beni.
Ya.
<laughs>
Kızlar görüyor. Kız çok güzel olmuş. Vallahi bakın. Aynı uzaktan gerçek gibi.
Çok tatlı ya. Bir de fayansları var.
Ha evet.
Bakın bunları sen mi diktin bunları?
He.
Pomponları dikmiş. Sen kız meslek lisesi mi? Belli.
Giyim.
Giyim. Yeni.
Ha sen bunu da görmedin.
Evet. Bak şimdi dur şunu da göstereyim.
Dur ben çıkayım.
Dur dur bir dakika. Ha şöyle göstereyim kızlar. Yeni balkon halı. Sen bunu English Home'dan mı aldın?
Hayır.
Madam.
Bursa'da halı evin Halıca'dan aldım.
Ne kadar bu?
Bir buçuk. Bir sekiz yüzde adam bir buçuğa indi. Hiçbir şey demedi.
Elif çok güzel olmuş. Hatta bakın uzak yapayım.
Bassana bir üstüne.
Dur bakayım.
Bas.
Ay yumuşacık şey değil bu.
Gerçek jüt.
Ha kızlar hani böyle ayak bastığınızda böyle hani bir tiftikli bir şey olur ya, o yok. Sanki böyle halıya basar gibi.
Yumuşacık.
Halıcıdan, e, Halıca, Bursa Halıca.
Halıca. Bursa.
E, Elif'in bazen böyle ürünlerini bana soruyorsunuz. E, ben hani soracağım diyorum, sonra unutuyorum. Hatta bir şeyler de sordular da şu an unuttum ben. Yine senin, yine senin eşyalarınla bir şeyler, sen cevap versene o zaman.
Evet, ben de okudum onu. Şimdi perforjeyi sordular. Onu var ya ben internette resmini buluyorum, o ustasına gösterip yaptırıyorum. Yani bir yerden almıyorum.
Ha tamam.
Tamam hatırladım.
Aynen. Bunlar nereden?
Onları şey yazarsın. Instagram'da sitesi var.
Çok güzel. Var mı başka model?
Bohem, bohem bir şey.
Bohem mi? Ha, tamam. Böyle kızlar nasıl olmuş? Zaten Elif'in balkonunu beğeniyorsunuz. Kedisi, jüt halısı, pompon dikmiş. Bak Belgin. <laughs> Belginciğime göstereyim. Belgin de çok seviyor dekor şeylerini ve seven arkadaşlarım da var. Hem de böyle fikir olsun sizlere. Şöyle kızlar. Kahvelerimizi yapıyoruz. Annen de mi orta için? <laughs> Yapıyoruz. Ay kızlar, ben size yeni vestiyerini göstereyim. Ondan sonracığıma hele perdelerine bayıldım. Perde değil değil mi o? Neydi onun adı?
Jaluzi.
Jaluzi.
Al, al. Kız.
Tamam. Dur kız.
Köpüğü gidecek.
Hı. Bu benim değil mi?
Aha.
Oh, aldım. Buraya koyayım mı canım şöyle?
Koy.
Şöyle koy.
Onu evde yersin. Bunlardan yersin. Bir lokmacık.
Yok. Yok yok. Dur bunu aldım ben.
Bir lokmacık. Yaşına göre genç takılıyor. Kaç yaşında gösteriyorum ki?
Ama gel.
Kaç yaşında görüyorlar acaba ya?
Şey, e, sen gayet.
Aslında kırk beş çok gerçekten. Ay hiç kırk beş gibi gelmiyor.
Nasıl sen kırk beş durmuyorsun ki?
Kaç duruyorum işte acaba?
Sen şu an otuz sekiz, otuz yedi gibi duruyorsun. Sen, sen biraz kendinle barışıksın da.
Ben öyle takmam her şeyi.
Aynen aynen.
Ama kaç gösteriyorum onu merak ettim.
Ama kamerada yaşlı gösteriyor gerçekten.
Kamerada ben bile farklı duruyorum.
Yo, yaşındakiler çıkıyor ya televizyona.
Ha evet.
Diyorlar kırk beş yaşındayım, bana ne kadar yaşlı geliyorlar. E biz de öyle görünüyoruz.
Hmm. Yani ama arkadaşım e, yaşına göre
Genç takılıyor.
genç.
<laughs> Takılıyor.
Genciz ya. Sen benim konuşmamı dinledin mi? Ben kaşımı aldıracağım deyince aa kayınpeder şey kaynanasın, kayınvalidesin.
Dinledim.
Ne demek o?
Ne alakası var acaba?
Biraz yaşına göre ol. Ya ben yaşıma göre niye olayım ki?
Hayır, kaş kaynanalar aldırmıyor mu ki?
<laughs> Onlar uzatıp <laughs> kılı kılı uzatıp geziyorlar.
Kılı kılı mı? <laughs>
<laughs>
Gerçekten ama Aysun çok değişik insanlar var ya. Değişik düşünce.
Çok çok. Aşırı.
Ve pervanelerimizi de açıyoruz.
Aşırı hem de. Evet.
<laughs> Sen pervane görünce diyor Elif aklıma geliyor diyor.
Kızlar. Şunu çok beğendim. Ha. <laughs> Mesela ben bir şey servis yaparken de sen aklıma geliyorsun. Öyle kızlar, hadi kahvelerimizi içelim. Şimdi Elif dedi ki çek dedi arkadaşım. Zaten o seviyor bu tarz çekimleri. Şöyle yeni perdesini de göstereyim. Ee, ahşap mıydı kız bu?
Aha, ahşap.
Ahşap jaluzi. Bu rengi tercih etti ki en iyisini yapmış. Bunların siyahlarında çok toz belli oluyor. Tabii bunun da böyle bir toz işlemi var ama aşırı tarz durmuş. Bir de diğer odaya yaptırdığını da göstereceğim size. Bakın. Böyle. Ee, bir. Bu kaç parça? İki mi?
İki.
İki. Bir de odayı göstereceğim. Üç parça ne kadar?
Yirmi.
yirmi, yirmi bin.
İndirimli hali yirmi.
İndirimli yirmi bin tutmuş kızlar. Şöyle bakın.
Bir de bak fikir olsun onlara, şu kenarlara sakın ip yaptırmasınlar, böyle zincir olsun.
İp, ip ne oluyor?
Çok ağır biliyor musun ahşap olduğu için.
Ha.
Yani o kadar ağır oluyor ki bak zincirle sen ağırlığı hissetmiyorsun.
Bakayım. Ha böyle. Ha çok hafif.
Çevir çevir çevir. Daha çevir.
Ha.
Kalkacak bak, çevir.
İp.
Hiç öbür iple var ya o kadar ağır oluyor ki o ip kopacak yani.
Böyle kızlar. Çocukların odalarını ayırdı. Artık ikisi aynı yerde yatmayacak. Şöyle göstereyim dedim. Fikir olsun. Şimdi diğer odayı da göstereyim. Ha, Elif'in de e, diğer e, çocuğunu bu odaya geçirecek.
Işık vermiyor.
Yani iki oğlu var biliyorsunuz. Ayrı ayrı yatacaklar. E, diğer odaya da aynen bu şekilde yaptırdı. Burası da böyle duruyor. Böyle gardırobuyla da gayet uyumlu bir şekilde. Böyle kızlar. Bir de size bir şey daha göstereceğim. <laughs> Dur Elif aynadan gözükmesin. <laughs> Kızlar bu kısmı bilirsiniz. Gözükmüyor değil mi? Bu kısmı biliyorsunuz. Normalde duvardı. Burayı böyle aynalı yaptı. İçi komple full ayakkabılık. Bakın. Bir kısmını göstereyim mi içine?
Göster göster.
Ha, şimdi kulp, kulp takılmadı.
Ben sorun yok.
Ee, bir de şuraya da aynı şekilde aynı olacak. Daha tam bitmedi. Üç tane aynası da duruyor.
Şöyle bakın. Şöyle kızlar. Bakın. Oo, bayağı tavana kadar koydur. Burası da ayakkabılık. Ayakkabı var. Bir de böyle bu şey var. Tamirat malzemeleri. Aynen böyle kızlar. Şöyle. Ayna çok geniş gösterdi. Tam böyle kapıdan girdiğinizde. Güle güle kullan arkadaşım. Şimdi sen oraya lamba alacaksın değil mi?
Sağ ol.
Oraya da olur.
Aa, almayacağım.
Oraya almayacaksın. Ha doğru, led var.
Kapatacağız orayı sadece.
Ha kapatacaksın, tamam.
Aha.
Led döşemiş kocan yine. Aynen. Böyle arkadaşlarım. Burayı da ustalar yapmış. Bakayım az.
Ha, sahi yapılmış.
Ha bak ne güzel olmuş, gördün. Ya güzel olmuş, güzel.
Tam güzel de olmadı da işte idare eder.
Yo. Hayır bak belli olmuyor ki. Biraz sıvı hafif belli oluyor. Evet şimdi fark ettim.
Dikkatli bakacağım.
Aşağıda kim gelip bakacak?
Karşıdan kapıdan girerken. Şimdi ben biliyorum ya, bana batıyor.
Sen bildiğin için benim şimdi gözüme gelmedi. Elif'in Dyson robot süpürgesi. Güle güle kullansın. Yeni aldı arkadaşlar. Ee, sen buna kasko da yaptırdın değil mi? Sigorta.
Hı hı.
Kasko mu sigorta mı oluyor? Hangisi?
Hı hı, beş yıl garanti.
Kaça mal oldu?
kırk beşte elli beş oldu.
Ama şeyle, sigortayla birlikte değil mi?
Hı hı, kırk beş normalde.
Ha tamam.
iki yıl garanti.
Normal. Hı hı. Çalışacak mı şimdi?
Biz onu yedi yıla şey yaptık, yükselttik.
Ay.
Bak şimdi çalışacak.
Hadi çalıştır bakayım. Yapacak.
Nereyi istersen.
Her tarafı kaldırıyorsun değil mi bunu çalıştıracağın zaman?
Yani çok eşyam yok ama yerde.
Aynen. Almayı düşünenler varsa. Kızlar eve geldim. Ben direkt yemeğe giriştim. Kuru fasulye yaptım. Bulgur pilavı yaptım. Ee, şu an var ya kemiklerimde bir kırgınlık var. Ben büyük bir ihtimalle geçen spor salonuna gittim. Terledim. Bir de vantilatör var orada kocaman. Hatta böyle tam karşısında da durdum, çalıştım. Eyvah dedim, inşallah hastalanmam. Ee, bir de dün yürüyüşte de, e, yani bir gün önceki bu video iki günlük. O yürüyüşte de bayağı çok affedersiniz böyle terledim. Ondan sonra tabii, tabii eve gidene kadar ter de kurudu üstümde. Üstüme de herhangi hırka bir şey almadım. Ee, bir kırgınlık var. Yani Elif'le de oturdum ama pek böyle bir keyfim de yoktu. İnşallah birazcık acıma var. Boynumun şurasında ağrı var. Başlangıçta şey dedim ya, hastalıktan bahsetmeyelim. Sonda bahsediyorum size şimdi. Videonun sonunda. Vallahi bir tuhafım. Bak geçen de böyle bir tuhaftım. Ee, şükür. Yani hamdolsun hastalanmadık. İnşallah bu da böyle bir hemen üstünkörü geçer gider benden ama boğazımda bir yanma var.
Bu akşam da spor var. Ee, şimdi ben bir yemeğimi yiyeceğim arkadaşlar. Elim ayağım titriyor. Ee, acıktım. Ondan sonracığıma spor salonuna gideceğim. Ee, size burada veda ediyorum. Elif'in yeni böyle yaptırdığı şeyleri de paylaştım. Kendisi e, paylaşmamı böyle çok seviyor. O yüzden böyle hani paylaşıyorum gittiğim zaman da. Ee, arkadaşlarım çok da güzel olmuş. Antresi tam o giriş, tam böyle kapıdan giriyorsunuz böyle daha bir e, şey oluyor. Daha bir geniş açı oluyor. Ayna olduğu zaman ev sanki böyle alan daha genişliyor gibi. Çok güzel olmuş ya maşallah. Kız, kız bir de bir güzel reçeller yapmış. Ben yani bana deyin ki Aysun hamur aç, onu yap, bunu yap, işte temizlik yap, börek yap, mantı yap. Yani ne isterseniz yapın deyin bana. Ama ben reçeli kızlar tutturamıyorum. Kız böğürtlen yapmış, ahududu yapmış, incir yapmış. Bir güzel. Ben dedim hani bilmiyorum, ben diyor gizli yapıyorum. <laughs> Kız dedim yaptığını yapça böyle güzel yaptığını bilseydim hani yapardık. Hem de tarifini de verirdik hani sizlere. E, birebir hani böyle ölçü. Ben bir ahududu yaptım. Kız o var durdukça böyle daha da bir katılaşmış. Sen diyor kesin şekerini fazla koydun. O zaman da bana ne güzel gelmişti. Neyse artık. Ben zaten reçel konusunda söylüyorum. Hiç iddiam yok. Hiç hem de. Ama onun haricinde her şeyi böyle elimizden geldiğince yapıyorum. Zaten paylaşıyorum sizinle. Arkadaşlarım, e, sohbete doyum olmaz. E, ben gidiyorum. Emre'den de dedim ki kavanoz da bulabilirsen getir. Anne diyor şu an işlerim çok yoğun. Ha, Emre arıyor. Öpüyorum sizi. Beğenilerinizi, yorumlarınızı eksik etmeyin. Puanlamalar için de hepinize teşekkür ediyorum. Sizleri seviyorum.